Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Ee, ne seçsem? Cin seçeceğim. Cin. Cin. Şimdi başlıyoruz. Şu arada biraz kısayım ses. Çünkü karışıyor buradaki sesle buradaki ses. Hı. Başladık. Evet. Hadi. Aga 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 bunlar. Aga ben bu niye bastım onu ya? Aa, polis bibi. Polis bibi. Hayır hayır. No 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 no. Ya arkada dur. Oğlum sinirim bozdunuz oğlum. Abi git. Ver tık tık. Gel sen de. Of. Tamam, çok iyiydim. At bana, at bana. Adam. Ya benim. <laughs> Allah'ım niye ya? Hop hop. Öldü. Adam ya. At ultini. Oğlum bu da ikide bir pin. Ben de koydum lan pin. Haydi. Ne yapıyorsun lan? Ay ya mister P'in yardımcısını ölmek de bir suç ya. Öl. Öldün sen. Ama ama o. Ya şu mister P'ye gıcık oldum. Hop kaçtım. Oh, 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 oy, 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 oy. Oğlum bunlar adamın dibi. Ona adam gibi, madam gibi oynuyorlar ya. Öl. Öl. Ver bana topu. Tamam atarsınız, atarsınız. Oğlum deli bunlar. Biz ya video tek çekti. Gel nasıl? Gel gel. Aha. At. At oğlum. Atamazsan söverim. Püh. Vallahi püh ama. Hak ettiniz oğlum siz.
Ne alsam? Colette alacağım. Colette, Colette. Bak bak sese bak. Konuşma kas. Bakayım bakayım bakayım. Allah ey. Ne yapıyorsunuz? Daha yeni gördük. Oo, e-sporcu bunlar. Bana ne? <laughs> Hileci yedi yüz yetmiş yediye döndüm. Gördüler. Adam olun bir şey söyleyeceğim, hani atan alma spor var, atan alır spor. Adam olun spor da var, biliyor musunuz? Kendim uydurdum. Atan adam olun spor. <laughs> Adam olun spor. Oh, boynum ağrıdı be. Aha. Ay ay hayır hayır. Primo, Primo X. Kebap. Acılı döner. Kebap. A kebap harbiden. Kebap. Ne alakası varsa kebap. Kebapçı. Öldü. S K U ölmemiş. Şimdi ben öldüreceğim S K U'ku. Skik. Skik. Ne yapayım? Primo, El Primo, El Primo. Öldün El Primo. Surprise motherfucker. Hop hop. Abi adam adamlar. Adam adam öldüm. Adam ölmedim adam. Adam olun spor. Bring bring. Adam olun. Dırırı. Hayır, adam olun spor. Oo, oo. Adam olun spor. Adam olun sporu hala devam etmekte. Oğlum hayır. Uhu. Lan öldü ha. Bak öldürmeyin beni. Selamünaleyküm. Oğlum sen sinirimi bozdun ha. Squeak sen de bozdun ha sinirimi. Seni de öldüreceğim acılı kebap. Hı, attım attım mı? Atamamışım. Hı. Aga nasıl değmedi o?
Abi şu an çok ciddi oynuyorum. Hı! Attım attım. Atamazsam zaten. İşte böyledir babacığım. Dur ya görevler. El Primo X T V Showtime. Brrra. Bır bır yapacağım şimdi. Bır bır böceği. Ay. Zır zır. Aman boşver. Max to the max. Oğlum adamlar adamlar bebeşeme biliyor musunuz mu? Agaş. Görüşürüz. Öptüm gitti. Max. Ya Max, Dynamite dedemizi kovalama. Max. Abi. Ölürsün. Öldüm. Öldüm. Ben de öldüm, o da öldü. Agam, agam. Adam, agam, agam spor. Tamam mı? Agam, agam spor. Oğlum siz Allah'ın belası mısın? Lan nasıl? Bunlar hile açmış. Ayarlara girmişler, hile açmışlar bunlar vallahi. Aslında ben de açacağım ya hile. Hileli Brawl Stars demiyor yani. Adamlar hile açmış resmen. Hileyi kapa hileyi. Hileli mod. Oğlum adam olun spora girerim bak. Oy ölmedim. Ölmeyen spor. Ölmeyen spor aynen. Yeni ad buldum. Oğlum oluyor. Bak. Oğlum ben bir şey yapamıyorum bu insanlara. Ben benim amacım ölmek herhalde. Ben hiçbir şey yapamıyorum adamlara. Öldür şunu Tara'yı. Lan ben nereye ben nereye atladım? Çok, çok boş bir yere atladım. Ama bak bak Tara ultisini atacak yüzde yüz. Ben biliyorum Tara'ları. Aha. <laughs> Zıpladı şey. Hayır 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 bak küserim. Bugün yenilme günüm. Abi kutu açısı ne olacak ya? Bir şey çıkmaz bundan. Aa iki yazdı bir de.
Oğlum. Allah ne diyeceğimi unuttum ya. Tamam. Ben şuraya bir kapayım. Tamam abi sen geldin mi? Ben görmedim. Öldü ki öldü. Ne? Ne ara vurdun bir beni? Ben hiç göremedim. Dur şimdi ortasına bir tane şundan. Oğlum. Lan hile. Oğlum siz. Oğlum bak. Ben hayraya dönüyorum bak. Ciddi oyuncu hayraya dönüyorum. Farkında değiller. He, şimdi hayra günündeyim bak. Kızdım çünkü. Gel lan. Tipsiz. Hayra gününde olunca hep yeniyorum ha. Ama bugün nedense hayra gününde değilim. Olmaz ya şunu doğru düzgün ya. Ha. Biraz kasıyor. Hop. Ya oğlum, video gününde kasma buldu ya. What? Ben zıpladım. Ay zıpladım yani. Uçtum. Ya aman. Sen nasıl? Sen kimsin? Aa. At ya, şekil şükürlü yapmış. Şekil şükürlü yaptı. Adam olun spor var biliyor musun? Şimdi adam olun spora girerim. Orada sizi bir yenerim. Ondan sonra adam olun pipor yazarız. Anladınız mı? Za vuramadı. Öldün ki sen, öldün. Alone Dark Standart'mış. Ne oynayayım? Penny mi? Penny oynamam. Penny'den küstüm ben Penny'e. Ee, ee. Hadi bakalım girelim. Hadi girelim. Ama ama tam video çektiğim günü mü buldu? Hop. Yır, yıkar, yıkarım. Yıkarım bu dünyayı. Yıkmam bu dünyayı. Pardon abi, ben yanlış yere gelmişim. Oğlum siz bela mısınız ya başıma?
Oğlum coştum ben. Hop uy. Mermim. Oğlum kasmasa yeneceğiz biliyor musun? Gerçekten yalan söylemiyorum. Kasmasa yeneceğiz. Tamam gidiyorum gidiyorum gittim. Attım attım. Atamazsan söverim zaten. Ama ama ne olur ama iyi. Be, siz bunu hak ettiniz. Hiçbirinize değmedi ama. Ama bir git. El Primo. El Primo. Pri pri Primo. Hayır. Oy. Oy. Hayır. Victor. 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 Oh Victor. Adamsın Victor. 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 Victory teacher. Victory, Victory, Victory. Victory. <laughs> Adam, adamın ismine takıldım ben. Kasmasa yeneceğiz biliyor musun iki dakikada? Ama adamlar bir pro bir de kas, kasıyor. O yüzden yeniliyor olabiliriz. Ya sen, siz çok canımı sıktınız ha. Hayır. Victor, Victor ya. Victor niye verirsin ona? Victor adam değil. Bana ne? Küstüm ben Victor'a. Oğlum. Ne oynasam? Neyse. Bak şimdi yeneceğim bak. Arkadaşlar ben Nani'de yeniyorum hep. Bak izleyin. Yenemezsem yenemezsem çok güzel bir şey yapacağım. Yenemezsem çok güzel bir şey yapacağım. Ceza olarak. Hayır ama ama hayır onu yapmak istemiyorum ya. Ama kas kasınca ne yapabilirim? Kasıyorsa ben ben ne yapabilirim ya? Aa G G. Lan ya. Ya. Pep'in ultisinden kaçmak neymiş göreceğim. Hayır! Hayır ölmedim. Ya öldüm.
Hayır. Hayır. Atamazsınız ki. Za. Za za paza. Pazar. Pazar. Zamana zaman Ramazan. Lan ne diyorum ya? Kızıyorum ha. Yeter ama. Ya ha, Ice Pepper'dır. Yeah he he. Gel. Gel. <laughs> Oğlum bağıracaktım, bağıramadım. <laughs> Abicim, abicim yemin ederim çok komik. <laughs> Var ya. Dynamike bot. Ben botlarla çok oynadığım için. Çünkü bunlar bot ya. Dırırırırı. Gel lan sen. Gel lan. Sinirimi bozmayın. Lan ö Allah bir şey demiyorum. Vallahi bir şey demiyorum. Allah. Max varmış, haberim yok. Ama ama sen ne yap? Hayır. Yeniliyoruz. Oh my god. Oh my god. Hı! Işınlandım. Ya. Ee, ne yapacağımı biliyorsunuz. Hiçbir şey. <laughs> Troll. Bak şimdi yenilirsem gerçekten bir şey yapacağım. Eyüp. Ayıp ya. Oğlum bunlar hile. Saymam. Bir maç yenemedim ya. İki maç ya da üç maç yenebildim. Çok saçma. Dar, Dark yemek. Zo, zo. Ben ne yapıyorum ya? Adamın asabını bozdunuz lan.
Hop uçayım. Zozom Koko'dan. Geldiler. Darking adamsın. Darknet. Bir maç daha oynayacağım. Arkadaşlar ondan sonra video biter. Bilmem bitiyor mu? Atamadım. Atamadım spor. Anam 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 anam. Hayır. Za değil. Ya hile. Hileci yedi yüz yetmiş yedi. Hileci yedi yüz yetmiş yedi. Hileci yedi yüz yetmiş yedi. Oğlum adam. Uh! Öl. Seni de dondururum lan. Öl. Oğlum ölmüyor Frank. Bombamı attım, yollara koyuldum. Ya oradan niye giriyorsun ya? Deli midir nedir? Uy. Hadi bakalım. Zıplamaca bombe. Zıplar. Zıplar King. Abicim bunlar hileci. Hileyi kapa. Hileyi kapayım. No problemo. Yes problemo. Za. Bu ne oldu lan? Hı! Ya var ya yuh. <laughs> Çok güzel yaptım. Hayır hayır bak onu biliyorsunuz nereye atacağını. Alkışlıyorum ya bizim takıma. Yenilmece Stars. Resmen yenilmece Stars. Arkadaşım. Ya. Sen öldün ki. Za bom. Al sana bombe.
Kızdım ha. Niye? Çünkü yenileceğiz bir. Ben biliyorum abi bu oyunu. Bu beni akşamları yeniltiyor. Hep. Üf üf bombacı Stars. Al sana bombe. Bu bu. Bu bu koş. Koş. Koş baskıcı. Bas bas ben geliyorum. Yenmece Stars. Şöyle alacağım. Arkadaşlar videoda çok uzun sürdü. Bu maçtan sonra bitireceğim. Hop. Za geri çekiliyor bir de. Ama arkadaşım benim canım az olmuyor. Dün bugün yarın. <laughs> Aman ki ya bu ne ya? Lan ben niye? Ben ben malım. Aha. Bak bir de kızıyor. Dün bugün yarın. Dünler bugün deseydin ya bari. Havalı söz olurdu. Dünler yarın. Eller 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 yukarı donlar aşağı. Eller yukarı donlar aşağı. De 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 de. Bak de re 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 re. Bak şimdi. De re re re. What what de re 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 re. Çok güzel. Kocaman çıngırı çıngan. About. About. Deli ya. O bay çıngırı çıngan. Bugünler yarın ay. Selamünaleyküm. Ama ama sen ama ama yok yok sen yok ama sen gol attın ya. Oy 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 oy. Bom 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 yap. O bombacı Stars.
Atamadı ki za. Nasıl gelmez o? Bugünler yarına deseydin daha mantıklı olur yani. Dün, yarın, bugün. Ha, öf. Yani. Arkadaşlar, bu maçtan sonra bitiriyorum. Bu maçtan sonra bitiyor video. Ama ama karşıda Frank olmasaydı belki. Za. Oğlum öldürürüm hepinizi. Adam ol spor. Beni öldürmeyeceksin. Dı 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 dı. Öhüm öhüm. Biri acaba şuna şunu öldürebilir mini mini? Mini mini miau intikam intikam. Hayır hayır. Ultini atacak, ultisini atacak, ultisini atacak. Sen de oyala ya. Oyalasaydın. Bici, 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 bici fare elmamı yerse selamun aleyküm aleyküm selam. Sen nasıl geldin oradan buraya? İşte oradan bir gol atana. Evet. Evet arkadaşlar, bugün yenilmece Stars oynadık. <laughs> O yüzden bunu koyacağım logomu. Yenilmece Stars. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer devamını istiyorsanız beş bin like ve yüz abone ol gelirse çok sevinirim. Devamının gelmesi istiyorsa. Evet. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.